Die Autos die Halle ist drinnen gestanden, wie es hingestellt hat. Aber die Autos.
Tamam. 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 Burası neydi? Burası abi mutfağın.
Burası mutfağımızdı.
Evet.
Çift katlı pizza fırınımız.
Evet.
Burada 3 metrelik Kühlschranklarımız, soğutucular, fritöz makinesi en büyüklerinden, hepsini gelen su komple devirmiş etmiş.
Evet, soğutucular. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu kapıyı falan, burada kapı vardı, kırıp parçalamış kapıyı.
Evet.
Burası tuvaletlerdi, kapılar falan kırılmış her şey.
Evet. Evet. Evet abi.
Burası restorantımız.
Evet. Orada
Buraya da buradan ağrı su geldi.
evet.
Bunlar oturma banklarıydı. Bankları bile söküp almış.
Evet. Hı hı. Bütün şeyler.
Su seviyesi normal şurada.
Evet. Ha, su seviyesi evet.
Evet, burada su seviyeleri ta şu camın orta kısımlarına kadar çıkmış.
Hı hı. Ha, evet, evet. Evet. Ha.
Arta kalan bu.
Yani 100 milyon değerinde malınız vardı. Bunlar euro.
100 bin euroluk mal vardı, elektrogerekler hepsi.
Ha, evet. He.
Kalan, elimde avucumda kalan bu.
Ha, bir parayla.
Burası da barımızdı. Gördüğünüz gibi bütün dolaplar yerinden sökülmüş.
Ya, yani evet.
Üstü bunlara kadar su çıkmış.
Evet.
Ne varsa bütün elektronik gereklerin, bilgisayarların, şeylerimiz, ayın birinden itibaren olan bütün nakit birikintilerimiz ne varsa hepsi gitti.
Bilgisayarlar evet. Bütün. Evet. Evet.
Burada restoran kapısında dikelip oradan karşıya geçmeye çalışıyorlar garaja ve burada sel düşürüyor. Komşusu burada yardım ediyor. Bu alan burası. Türklerin sele kapılıp ve kurtulduğu meydan burası.
Sel felaketinde yanda gördüğünüz derenin taşmasıyla yukarıdan 3 tane araba gelip köprünün önünü tıkadıktan sonra su komple bizim dükkan tarafına doğru girmeye başladı. Derhal arabayı buradan alıp güvenli yere çıkartınca, eşimi aldıktan sonra dışarıya çıkınca sel felaketinin ortasında kaldık. Hiçbir yere hareket edemedik. Daha sonra yardım bekledik. Yardım da gelmeyince eşime anlatmaya çalıştım yolun karşı tarafına geçmemiz gerektiğini, yoksa selin bizi alıp götüreceğini. Eşim o anda şoka girdiydi. Zorla ikna ettik. Karşıya geçerken eşim dengesini kaybedip düştükten sonra selin içine kapıldık. O arada komşumuzmuş. Sonradan öğrendim. Eisenmann Alexander hiç tereddütsüz suya atlayıp yardım etti. Eşimle beni hep beraber şu karşıda gördüğünüz yere doğru sürüklendik. Orada suyun şiddeti azalınca eşimi tekrar ayağa kaldırdık. Ondan sonra görmüş olduğunuz duvarın üstüne tırmanıp 2 saat duvarın üstünde, 2 saat duvarın üstünde yardım bekledik kurtarılmayı. Elimizde avucumuzda ne varsa gitti. Sigortalarda da katastrofeden dolayı ödeme yok denecek kadar az olduğu için Avusturya hükümetinden yardım bekliyoruz. İnşallah tekrar ayağa kalkarız. Türk Devleti'nden Allah razı olsun, yanımızda olduğunu bildirdiler. Dışişleri Bakan Yardımcısı bizzat kendisi aradı. Viyana Büyükelçimiz, Başkonsolosumuz, Salzburg Başkonsolosumuz aradı. Özellikle bugün Salzburg Başkonsolosumuz da ziyaret etti. Temennilerini, geçmiş olsun dileklerini bildirdi. Sağ olsun, bir ihtiyacımızın olup olmadığını sordu. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
1,5-2 saate yakın yardım beklemişler. Çok uzun sürdü. Giremediler oradan.
Giremediler, evet.
Büyük geçmiş olsun Allah Teala'dan.
Sağ olun.
Ja, um kurz die Situation zu beschreiben vom Samstag, vom Hochwasser bei uns in Hallein. Wir haben ja wirklich die dramatische Situation gehabt.
العمى عمى راح العمى شو حمار.
يا زكريا، العالم بلشت تغرق يا زكريا.